Günlük hayatınızı kolaylaştıracak beş pratik tüyo. bir. iki dakika kuralı. Eğer bir işi iki dakika içinde yapabiliyorsanız hemen yapın. Bu, küçük görevlerin birikmesini engeller ve gün içinde daha verimli olmanızı sağlar. iki. Telefonunuzu gri tonlama moduna alın. Renkli ekranlar dikkatinizi dağıtıyor mu? Renkli ekranlar dikkatimizi daha fazla çeker. Telefonunuzun ayarlarından gri tonlama modunu açarak sosyal medya gibi dikkat dağıtıcı uygulamaları daha az cazip hale getirebilirsiniz. üç. Yanlışlıkla kapattığınız sekmeyi geri açın. Bilgisayarda kapattığınız bir sekmeyi geri açmak için kontrol tuşuna basarak Shift tuşuna basabilirsiniz. Mac kullanıyorsanız Command artı Shift artı T aynı işi görür. dört. Uyumadan önce üç görev yazın. Güne ne yapacağınızı bilerek başlamak için yatmadan önce ertesi gün yapmanız gereken en önemli üç işi not alın. Sabah stresini azaltır ve daha odaklı olmanızı sağlar. beş. Cüzdanınıza lastik takın. Cüzdanınıza bir lastik takarsanız her açtığınızda farkına varırsınız ve gereksiz harcamaları azaltabilirsiniz. Bu küçük psikolojik engel para yönetiminizi iyileştirebilir. Daha fazla pratik tüyo için takip etmeyi unutma.